Conk Bayırı'nın cenubundaki 261 rakımlı tepeden sahilin tarassut ve teminine memuren oralarda bulunan bir müfreze efradının Conk Bayırı'na doğru koşmakta, kaçmakta olduğunu gördüm. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Nerede dedim. İşte diye 261 rakımlı tepeyi gösterdiler. Filhakika düşmanın bir avcı hattı 261 rakımlı tepeye yaklaşmış ve kemali serbestiyle ileriye doğru yürüyordu. Şimdi vaziyeti düşünün. Ben kuvvetlerimi bırakmışım, efrat 10 dakika istirahat etsin diye. Düşman da bu tepeye gelmiş. Demek ki düşman bana benim askerlerimden daha yakın. Ve düşman benim bulunduğum yere gelse kuvvetlerim pek fena bir vaziyete duçar olacaktı. O zaman artık bunu bilmiyorum, bir muhakeme-i mantıkiye midir yoksa sevki tabiiyle midir bilmiyorum. Kaçan efrada düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bağırarak askerlerime süngü taktırdım. Yere yatırdım. Aynı zamanda Conk Bayırı'na doğru ilerlemekte olan piyade alayıyla Cebel bataryasını yetişebilen efradının marş marşla benim bulunduğum yere gelmeleri için yanımdaki emir zabitini geriye saldırdım. Bu efrat süngü takıp yere yatınca düşman efradı da yere yattı. Kazandığımız an bu andır. Bu öyle alelade bir taarruz değil. Herkesin muvaffak olmak veya ölmek azmiyle harekete teşne olduğu bir taarruzdur. Hatta ben kumandanlara şifaen verdiğim emirlere şunu ilave etmişimdir. Size ben taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar kaim olacaktır. Mütekabil siperler arasında mesafemiz 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbir kurtulmamacasına kamilen düşüyor, ikincidekiler onların yerine gidiyor.
Fakat ne kadar şayanı gıptayla ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor ama en ufak bir fütur bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran işte bu yüksek ruhtur.